Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf edebiyat konu anlatımına devam ediyoruz. Noktalama işaretleri konusundayız. Bu videomuzda üç noktanın işlevlerini göreceğiz.
üç noktaya geldik. Akdeniz'in üstünde ardıç kuşları uçuyordu denmemiş, yargı eksik bırakılmış. Dolayısıyla üç nokta konmuştur. Örneklerin sürdüğünü belirtmek için kullanılır. Bir başka odada onunla bütünleşmiş eşyalar sergilenmiş denmiş. Sonra bunlara örnek verilmiş. Küçük el radyosu, fotoğraf makinesi, daktilo gibi bu örneklerin süreceğini belirtmek için de üç nokta kullanılmış. Açıkça yazılmak istenmeyen bilgilerin yerine konur. Özellikle haberlerde bu ifadeler karşımıza çıkar. Savcı konuyu araştırmak için B'yi sorgulamış. Burada kişinin ismi tam olarak verilmemiş, sadece baş harfi verilmiş. Atlanan yer için üç nokta kullanılmış. Ünlem ve seslenmelerde anlamı pekiştirmek için konur. Ses kulağına geldiğinde sırtı ürpertiyle gerildi. Hey Nazif, Nazif diyorum, Nazif. Burada anlamı güçlendirmek için ünlem ve seslenmeler, bunlar seslenme olduğu apaçık belli. üç nokta kullanılmış. Alıntılarda atlanan yerlere konur. Shakespeare'in bir oyununda geçen şu sözler beni hep etkiler. Bir kısmı atlanmış sözün atlanan yer için üç nokta kullanılmış. Ondan sonra kavgaya girmekten sakın şeklinde başlayan bir söz var. Eksik bırakılan cevaplarda kullanılır. Nereden geliyorsun? Kütüphaneden. Burada kütüphaneden geliyorum şeklinde yargı tamamlanmamış. Kütüphaneden dendikten sonra üç nokta konmuş. Konumuzu bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.